Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün After Effects'te güzel bir animasyon yapacağız. Buradan New Kompozisyon diyerek yeni bir kompozisyon oluşturuyoruz ve logomuzu da çalışma sayfamıza atıyoruz. Logomuzu sağ tıklayıp Prekompozisyon diyoruz. Burayı seçili hale getiri, zaten varsayılan olarak geliyor. Logo yazalım. Ok tuşuna basalım. Efekt panelimizden de Shatter pluginimizi alalım. Logomuzun üstüne bırakalım. Hemen üst taraftan burayı seçiyoruz. Shape bölümüne gelip buradan da Glass'ı seçiyoruz. Glass'ı seçtik. Bir bakalım şimdi. Evet, bu şekilde bir parçalanma efekti oldu. Tabii ki bizim bu parça parçalanma efektlerimiz birazcık şey büyük. Onu küçültmemiz lazım. O yüzden şuraya geliyoruz. Ee, e, iki yüz yazalım buraya. Buraya iki yüz yazdık. Şimdi bakalım. Şöyle bakalım. Evet. Birazcık küçüldüler. Ara belleğe alması birazcık zaman alıyor tabii ki. Tamam. Küçülttük birazcık. Şuraya gelelim. Burayı da sıfır yapalım. Tekrar izleyelim. Tamam. Bu kadar yeterli bizim için. Şurayla işimiz bitti. Burayla işimiz şimdi, yani bu çalışmamızda, bu animasyonumuzda burayla işimiz bitti. Ee, Face bir yazıyor. Face. Face bir durumunu açıyoruz. Burayı elli yapıyoruz. Buraya elli yaptık. Burayı da sıfır yaptık. bir yaptık pardon. Şimdi izleyelim bakalım. Evet, çok güzel. Buraya gelelim. Burayla da işimiz bitti. Buraya gelip şurayı sıfır yapalım. Şimdi izleyelim. Şöyle izleyelim. Bu kez yukarı doğru gidiyor.
Eğer biz buraya sıfır yapmasaydık aşağı doğru iniyordu. Efeğimiz, yani animasyonumuz aşağı doğru iniyordu. Burayı sıfır yaptığımız için yukarı doğru gidiyor şimdi. E, burayla da işimiz bitti. Şu gradient bölümüne geliyoruz. Şimdi gradient bölümünde şurada herhangi bir seçeneğimiz yok. Oraya bir gradient oluşturmamız gerekecek. E, gözünüzde büyütmeyin, yani panik yapmayın, o kadar da şey uğraştırıcı değil. Buraya geliyoruz, sağ tıklıyoruz. Böyle sağ tıklayalım. New Solid diyelim, bir tane solid açalım. Tamam. Efekt paneline gelelim. Buradan gradient ramp var. Gradient ramp var. Onu seçelim. Solid'imizin üstüne bırakalım. Hepsi bu kadar. Başka bir şeyle uğraşmanıza hiç gerek yok. Sonra logomuzu solid'imizin üstüne alalım. Ve burayı solid'imizin gözünü kapatalım. Tekrar şimdiden gradient'e geldik. Mesela şurayı açalım. Gradient'e geldik. Buradan solid'i seçiyoruz. Buradan da Effect and Mask var. Onu seçiyoruz. Bir oynatalım bakalım şimdi. Yani şu anda herhangi bir e, animasyonumuz yok. Ona animasyon vereceğiz. Nasıl vereceğiz? Şurada e, shatter var. Test light midir nedir artık? Oraya bir tık atıyoruz en baştayken. Şuraya geliyoruz. Şu dört saniyeye kadar geliyoruz. Şurayı yüzde yüz yapıyoruz. Hop. yüzde yüz yaptık. Şimdi izleyelim bakalım. Evet, animasyonumuzu bu şekilde yapmış olduk. O kadar uğraştırıcı bir e, animasyon değil. E, bir iki tıkla böyle e, görseli göze hoş gelen, yani görselliği, görsellik olarak göze hoş gelen bir animasyon yapmış olduk. Başa alalım şimdi onu. Tekrar izleyelim. Evet, güzel bir animasyon yaptık. Hatta bu, bu animasyonumuzu şöyle yapalım isterseniz. Şuraya gelelim. Bu bölümünden şu free none yapalım. Birazcık daha e, parçacıkları fazlalaştırmış olduk. Tekrar izlediğimizde parçacıklarımızın birazcık daha böyle e, gür e, olmasına, gür olmasını sağladık bu şekilde. Evet.
Tekrardan izleyelim şimdi. Şöyle bak, bakalım ne yapmışız. Çok güzel bir animasyon yapmışız. Ee, şu gradient bölümünden şurada şey var, invert var. İsterseniz bunu da bunu tıklayarak tersini çevirebilirsiniz. Şimdi şuradan başlayacak. Bakın buradan başlıyor. Animasyonumuzu bu şekilde oynatıyor. İsterseniz diğer türlü, ister, isterseniz bu türlü animasyonunuzu e, hazırlayabilirsiniz. Evet, tekrardan şöyle bir ara belleği aldı. Hızlıca ama bir oynatalım. Bu şekilde. Evet. Ee, animasyonumuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.